Yangın alarm anons sirenlerimizin testini yapıyoruz. Toplam 15 adet. Birincisi,
Lütfen dikkat. Bu bir yangın alarmıdır. Sakin olunuz ve koridorlardaki ışıklı işaretleri kullanarak yangın çıkışlarına doğru yöneliniz.
ikincisi, üçüncüsünü test ediyorum. 13, 14, 15. Bekliyoruz.
Lütfen dikkat. Bu bir yangın alarmıdır. Sakin olunuz ve koridorlardaki ışıklı işaretleri kullanarak yangın çıkışlarına doğru yöneliniz.
Evet, bitti. Teşekkür ederiz.